Instagram, ilk açıldığında sadece arkadaşlarımızın fotoğraflarını görmek için girdiğimiz bir uygulamaydı. Ancak zamanla algoritmalar devreye girdi, ilgi alanlarımızı tahmin etmeye başladı ve bir noktadan sonra akışımızı bizden çok, uygulamanın kendisi yönetir hale geldi. Bir bakmışsınız birkaç kez tatil videolarına bakmışsınız, akışınız bir anda sonsuz plaj görüntüleriyle dolmuş. Ya da yanlışlıkla bir makyaj videosunu sonuna kadar izlediğiniz için artık her Reels sekmesi güzellik içerikleriyle dolup taşmış. Peki bu döngüyü kırmanın bir yolu yok mu? Aslında var. Instagram'ın size dair tüm tahminlerini sıfırlayıp algoritmayı yeniden eğitmek mümkün. İşte Instagram algoritması sıfırlama yöntemlerine dair bir rehber. Instagram'ın hakkınızda bildiği her şey aslında sizin parmak hareketlerinizden öğrenilmiş bilgiler. Ne kadar uzun izlediğiniz, hangi gönderilere yorum yaptığınız, kime daha sık baktığınız, hepsi algoritmanın bir parçası. Ancak Instagram, kullanıcıların bu kontrolsüz gidişata biraz müdahale etmesine izin veren bir özellik sunmuştu. Önerilen içerikleri sıfırlama. Bu özelliği kullandığınızda Instagram, size sıfırdan yaklaşmaya başlıyor, yani neyi sevdiğinizi yeniden keşfetmeye çalışıyor. Uygulama, artık daha önce yaptığınız tercihlere saplanıp kalmıyor, temiz bir sayfa açıyor. Bu da demek oluyor ki, akışınızda karşılaştığınız içerikler daha az boğucu hale gelebilir. Bu anlamda, çok basit bir Instagram algoritması sıfırlama önerisi var. Bu sıfırlama işlemi aslında oldukça basit. Uygulamada profilinize gidip sağ üstteki menüye dokunduğunuzda karşınıza içerik tercihleri bölümü çıkıyor. Burada önerilen içeriği sıfırla seçeneğini gördüğünüzde dokunup onaylamanız yeterli. Bundan sonra Instagram, size sunduğu gönderiler konusunda yeniden düşünmeye başlıyor. Tabii ki bu içerikleri tamamen kapatmıyor ama sizin için neyin önemli olduğunu sıfırdan anlamaya çalışıyor. İşin güzel yanı, sadece sıfırlamakla kalmayıp bazı ayarları da değiştirebiliyorsunuz. Mesela politik içerik görmek istemiyorsanız bu tercihi belirtebiliyorsunuz. Ya da hassas içeriklerle ilgili sınırlarınızı koyabiliyorsunuz. Hatta belirli kelimeleri tamamen engelleyerek görmek istemediğiniz içerikleri akışınızdan uzak tutabiliyorsunuz. İsterseniz önerilen gönderileri geçici olarak otuz günlüğüne tamamen gizleyerek de kısa bir mola verebilirsiniz. Algoritmayı sıfırlamak iyi bir başlangıç olsa da her zaman yeterli olmayabilir. Bazen akışınızın sizin elinizde ince ayar gerektirdiğini fark edersiniz. İşte burada küçük dokunuşlar devreye giriyor. Bir gönderinin yanında gördüğünüz üç noktaya dokunduğunuzda, ilgileniyorum veya ilgilenmiyorum seçeneklerini bulabilirsiniz. Bu, Instagram'a aslında çok net bir mesaj verir, bunu daha fazla getir veya bunu benden uzak tut. İlk başta küçük gibi görünebilir ama birkaç kez yaptığınızda algoritma hızla şekillenmeye başlar. Aynı durum reklamlar için de geçerli.
Herhangi bir reklamın yanındaki üç noktaya dokunarak, reklamı gizle diyebilirsiniz. Bu sayede aynı reklamı bir daha görmezsiniz ve benzer türdeki tanıtımlar da zamanla azalır. Hatta, bu reklamı neden görüyorum seçeneğine dokunarak ilgi alanlarınızı görebilir, istemediklerinizi tek tek kapatabilirsiniz. Böylece tatil planlamadığınız halde karşınıza çıkan sayısız otel reklamından kurtulabilir ya da ilginizi çekmeyen bir ürün grubunu tamamen silebilirsiniz. Bazen takip ettiğiniz bir arkadaşınız sürekli aynı tür içerik paylaşıyor olabilir ve siz her ne kadar onu sevseniz de bu gönderileri görmek istemeyebilirsiniz. İşte bu noktada sessize alma ve gizleme seçenekleri devreye giriyor. Gönderilerin ya da hikayelerin yanındaki üç noktaya dokunduğunuzda bu seçenekleri görebiliyorsunuz. Böylece o kişiyi tamamen takipten çıkmadan, içeriklerini akışınızdan uzaklaştırabilirsiniz. Algoritma da bu seçimlerinizi dikkate alarak size daha farklı bir akış sunmaya başlar. Bu özellik sadece arkadaşlar için değil, markalar ve sayfalar için de işe yarar. Örneğin, bir dönem çok takip ettiğiniz bir içerik üreticisinin paylaşımları artık ilginizi çekmiyorsa, sessize almak hem akışınızı sadeleştirir, hem de algoritmanın sizi daha iyi anlamasına yardımcı olur. Instagram'ın algoritması bazen çok güçlü görünebilir. Hatta, sizi sizden daha iyi tanıyormuş gibi hissettirebilir. Ama kontrol tamamen elinizden çıkmış değil. Önerilen içeriği sıfırla özelliğiyle yeni bir başlangıç yapabilir, reklam tercihlerinizi düzenleyebilir, ilgilenmediğiniz gönderileri filtreleyebilir ve hatta arkadaşlarınızın içeriklerini geçici olarak akışınızdan uzak tutabilirsiniz. Biraz sabırla ve doğru dokunuşlarla Instagram akışınızı kendi istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ve belki de en güzeli, artık ekranınızı kaydırırken yine mi bu içerik diye iç geçirmek yerine, gerçekten keyif aldığınız bir deneyim yaşarsınız.